Oh be arkadaşlar, galiba bu sefer köyüme varacağım. Vallahi mis gibi kendi uçağımı kendim sürüyorum ya. Hem bir şey olur diye elitramı da taktım. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 10.000 like. O yüzden abanın like'lara. Aa, burada da şirin tatlı bir köy varmış. Vay be, vallahi ne güzel arkadaşlar ya. Bu sefer galiba köyüme varacağım. Lan ne oluyor? Bir dakika. Bir dakika, şöyle elitramı kullanayım. Lan ne oluyor? Bir dakika.
Selam Emirhan, ne haber?
Yusuf, lan bu sen misin?
Ta kendisiyim.
Bir dakika Yusuf, bak ne olur bırak beni, köyüme gideceğim lütfen.
Hayır, bırakmayacağım seni.
Eğer beni bırakmazsan seni çok pişman ederim Yusuf bak.
Sen çok boş konuşmaya başladın.
Hayır. Ha! Aa, başım. Arkadaşlar başım yerinden çıkacak. Aha, neredeyim ben ya? Oğlum burası neresi?
Aa, Torun, Torun bu sen misin?
Lan dede, dede sen burada ne arıyorsun?
Torun beni hapsettiler ya Allah'ın belaları. Yoksa sen de mi hapsettiler?
Aynen dede, aynen beni de hapsettiler. Bir dakika. Şu an neredeyiz biz?
Torun şu anda bir zindan gibi bir yerdeyiz. Sanırım bizi zindana hapsettiler. Ben dünden beri buradayım ya. O kadar sıkıldım ki tek başıma. Vallahi iyi ki geldim be Torun. <laughs> Ağlayacağım ya.
Dede, dede sakin ol, ağlama ağlama bak. Buradan çok iyi kaçacağız, merak etme. Ben böyle bu tür hapishanelerden sürekli kaçıyorum. Şimdi de kaçacağım, merak etme sen.
İnşallah Torun, inşallah. Ben kaçmaya çalıştım. Vallahi bu demir parmaklıkları yumrukluya yumrukluya ellerim kıpkırmızı oldu var ya, domatese benzedi, domatese.
Merak etme dede ya, sen neler yaşamışsın böyle. Bekle şimdi şöyle bir alan kontrolü yapacağım. Biraz inceleyelim bakalım buraları.
Torun bu arada buranın tuvaletleri çok kaliteli ha. Mesela bak şimdi tuvalet var ya şöyle. Tüh ya, gelmedi bu sefer.
Ya dede bin ya, bir yürü git be, ne kadar iğrençsin ya. Şimdi arkadaşlar şöyle iyice bir bakalım. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz kaç bin like dede?
Hedefimiz tabii ki de 10.000 like. He, 10.000 like. <laughs>
Aynen arkadaşlar, hedefimiz 10.000 like. Uzun süredir de hapsetti videosu gelmiyordu. Şöyle güzelinden bir hapsetti videosu çekelim dedik. Şimdi şöyle arkadaşlar bakalım ne yapabiliriz, ne yapabiliriz. Lan dede yatağı nasıl aldın sen?
Torun bak böyle aldım işte. Oha. <laughs> Oha, ne kadar güzel, ne kadar da güçlüyüm ya. Kocaman tuvalete aldım.
Aa bir dakika dede, ben de alayım. Lan dede benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Torun orada bir kod mu yazıyor, bana mı öyle geldi?
Dede vallahi kod yazıyor. Helal be dede, aklına yaşa. Bir dakika dede, şunu ben bir şuraya koyayım. Tamam. Hatta dur şöyle. Aynen orada dursun bu. Aa dede bu şifreli kapı. Tamam bir dakika, bu kod 2 3 4 5. Tamam şöyle yazalım. Umarım çalışır. 2 3 4 5. Tamam dedim. Oh vallahi çalıştı be dede. Vallahi çalıştı.
Torun vallahi çalıştı. Seni yerim lan Torun. Vallahi <laughs> çok mutluyum Torun ya.
Dede ben de mutluyum, ben de. Tamam. Oo burada silah falan var. Şöyle alalım dede. Oo güzelinden zırh var. Sanırım bunlar oradakilerin zırhı, buraya koymuşlar. Ulan ya enayiler.
Torun nasıl oldum? Vallahi Maraz Ali gibiyim ha.
Hey sen hala video like atmadın mı? Bak seni delik deşik ederim, çabuk like at çabuk. Neyse hadi gidelim ya buradan.
Tamam dede gidiyoruz da bir dakika. 3 deyince evet dede biraz hızlı oldu ama. Hadi git bakalım. Şöyle burada parkur var. Dede sakin ol bak, yavaş ol, bekle. Bak oradan oraya atlayamazsın sen.
Ya torun bak bak şimdi iyi izle. Atlıyor muyum atlayamıyor muyum? 3, 2, 1. Aa Cerenima. Aa lan. Aa, aa, aa. Torun suyun sıcaklığı çok iyiymiş lan. Gel gel sen de gel.
Ne? Dede ölmedin mi sen?
Yok torun ya, gel gel atla ya.
Dede manyak mısın? Bir dakika. Arkadaşlar atlasam mı acaba?
Ya torun atlasana, sana yalan mı söyleyeceğim?
İyi dede atlıyorum o zaman. 3, 2, 1, Cerenimo.
Ya torun dedim sana. Sen bana güvenmiyorsun ya. Vallahi ben çok korktum öleceğim diye ama buraya sahte laf koymuşlar.
Aa çok iyi be. Tamam dede şuradan gidelim hemen. Burası neresi?
Ha? Bu ne böyle ya? Aa bak gördün mü? Bak burası yanlış yermiş. Ya ben ne kadar da zeki bir insanım ya.
Ya dede yanlışlıkla buldum demiyorsun da Allah Allah.
Bu ne lan böyle? Ne diyor? Sandıkların şifresi 2020, bir tanesi doğru. Aa.
Dede bak şimdi. Buradaki sandıkların hepsi şifreli ve sadece bir tanesinin şifresi 2020. Hadi o zaman başlayalım. Sen şuradan başla, ben buradan başlıyorum. Vallahi arkadaşlar bu ne böyle ya? Tamam bu sandık değil. Şöyle hızlı hızlı yapalım. Kendimiz yazalım hatta. Bu da değil, tamam. Şöyle bu da değil. Çok güzel. Ah ya bu, niye bu kadar sıkıcı dede ya? Ya ben şöyle rastgele yapacağım kafama göre. İlla birisi çalışır sonuçta. Arkadaşlar sizce hangisi ya? Vallahi beynim durdu iyice ya. Bakalım şöyle. Ah dede buldum, vallahi buldum. Bir dakika. Burada düğme var.
Torun ne var?
Düğme var, düğme dede bak.
Helal be torun, vallahi çok iyi buldun ha.
Ya tabi dede ben bulurum. Şimdi bu düğmeyi ne yapacağız? Şöyle bakalım. Ne diyor? Personel harici girilmez. Zombilerin hepsini öldürünce kapı açılacaktır. Tehlikeli. Bir dakika, bu kapı mı açılacak? Oğlum buradan zombileri nasıl öldüreceğiz? Aa şurada kapı var. Sanırım şuradaki kapı açılacak. Dede düğmeyi nereye koyacağız? Buraya mı koyacağız düğmeyi?
Torun burada taş var. Düğmeyi buraya koyacağız.
Buraya mı koyacağız? Doğru söylüyorsun aslında dede. Tamam bir dakika şuraya koyalım bir. Bir basalım. Vallahi kapı açılıyor. Tamam ben şöyle gideyim hemen. Lan kapı kapandı. Ha dede. Dede bak kapıyı sen açacaksın. Ben gireceğim, tamam mı?
Torun olmaz öyle. Sen tek başına yerler oğlum seni. Ben gideyim. Bak ben eski toprağım, ben kolay kolay ölmem.
Dede olmaz bak burada bir sürü zombi var. Hem ben tecrübeliyim, merak etme. Bana bir şey olmaz.
Tamam o zaman torun. Kendine dikkat et, tamam mı? Seni çok seviyorum torun. Gel bir öpeyim. Muah.
Tamam dede aç kapıyı. Ulan pislik zombiler. Aa dede. Aa İmdat.
Lan kimse torunuma dokunamaz. Geberin lan.
Aa mermim bitti.
Geberin lan pislik ucubeler. Geber.
Dede sen nasıl kapıyı kırdın?
Torun kimse sana saldıramaz lan. Geberin lan geberin.
Helal be dede, seni çok seviyorum lan.
Lan ölmüyorlar da lan belaları. Geber geber.
Aa dede öleceğim öleceğim öleceğim. Ya öldür şunları.
Ya torun öldürüyor mu ya? Allah Allah, sana da iyilik yaramıyor.
Geberin lan pislik zombiler. Geberin. Aa öleceğim.
Bir dakika, çiğ et yiyeceğim.
Ulan zombiler, siz kimsiniz lan benim torunuma el kaldırıyorsunuz? Geberin lan. He sen de geber. Tamam. Torun iyi misin?
Dede iyiyim iyiyim de sen nasıl kırdın lan o kapıyı?
Torun şey oldu, biraz öfkelendim. Kapıyı kırıverdim işte bir anda.
Helal be dede, vallahi adamsın ya. Dede bu arada etin var mı ya? Vallahi canım çok az.
Al sana çiğ et. Ne bu ya, zombi eti mi? He zombi eti, al ye.
İyi dede, mecburiyetten yiyeceğim vallahi çünkü canım çok az. Dede benim anlamadığım şey, benim mermim hemen bitti, senin mermin nasıl bitmedi?
Torun ben mermiyi 4-5 parçaya böldüm, öyle kullandım yani, tasarruflu. <laughs> Öyle işte. <laughs>
Ya dede ya, vallahi çok garip adamsın da. Bu kapı niye açılmadı?
Torun dur bakayım, ben bir açmaya çalışayım, belki ben açarım. Ya hak bismillah. Ah, ha, selamünaleyküm.
Merhaba, selamünaleyküm. Biz dost canlısıyız da. Biz baya... Dede saldır! Geber lan! Geber! Pislik herif! Öl lan öl! Dede öleceğim öleceğim lan, vur şuna! Geber lan! Oh, oh be, öldürdük dede.
Torun öldürmeyi bırak, içlerinden geçtik vallahi. <laughs> Ulan tipsiz korumalar, ver lan silahı.
Oy dede, bu silahlar neymiş böyle ya? Vallahi oo baya güzel.
Torun harbiden ya. Vallahi mükemmel lan. Neyse hadi gidelim bakalım bu kapının ardında ne var.
Tamam dede, ama bu kapıyı ben açacağım. Hadi bakalım, 3, 2, 1, Cerenimo. Lan bir dakika dede, sessiz ol. Bir dakika, uyuyorlar. Ulan Yusuf. Ulan hain Yusuf.
Torun indireyim mi lan şunları? Bak indir de indireyim bak. Ulan içinizden geçerim lan sizin.
Dede dede sessiz ol bak, gel gel gel. Gel bak, daha iyi bir intikam planı biliyorum ben. Ama buradan nasıl çıkabiliriz? Aha buradan çıkacağız. Dede gel, takip et beni. Buradan hemen çıkmamız lazım. Aptallar kapıyı da açık unutmuşlar. Tamam kapat şurayı. Dede bak şimdi. Oo burada uçak falan da var. Kaçış biletimiz bile hazır. Tek yapmamız gereken intikam almak. Onu da tabii ki de bombalayarak alacağız dede. Böyle boom yapacağız. Bombalayacağız hepsini.
He torun vallahi çok iyi, aklına yaşa. Bombalayacağız hepsini.
Dede gel bakayım şu evlere falan bakalım. Hatta sen dağıtsana burayı. Şöyle evlerini yık başlarına. Aynen öyle dede. Ben de şuraya bakayım. Oo burada iksir falan var. Aa dede bana vuruyorsun. Bir dakika şunu alayım. Tamam bu kadar yeter. Helal be dede. Şöyle camlarını ateş edeyim. Ya kırılmıyor ya. Bakalım bu sandıklarda ne var? Oha dede şuraya gel, çabuk gel.
Torun ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Yok dede şu sandığa bak, çabuk şu sandığa bak.
Bakayım. Oha çüş lan, bu ne? Torun al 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 şu mayınların, TNT'lerin hepsini al. Oho oho. Biz bunu satarız lan eve gidince. <laughs>
Dede bir dakika, başka bu sandık boş.
<gasps> Torun zengin olduk.
Dede bir dakika, şu sandığı almam lazım. Vallahi aldım dede. Aa ne kadar ağır lan. Dede sen de diğer sandığı al. Al al.
Bu ne oğlum? Bu bel fıtığı geçirtir insana.
Dede gel bak, şu sandığı uçağa yükleyelim, tamam. Vallahi zengin olacağız arkadaşlar da. Bu sandık ne kadar ağırmış ya. Helal be dede, beline kuvvet.
Torun.
Ben dinlenmem lazım. Sen devam et.
Ya dede hadi ya hadi. Çok işimiz var daha. Şöyle zıplayarak şöyle uçağı yerleştirelim dede. Şöyle tamam dede, sandıkları koydum ben. Hadi gel şimdi intikam planımızı yapalım.
Torun beni takip et şimdi. Şunların benzine sızacağız ve orayı bombalayacağız. <laughs>
Hop şöyle arkadaşlar her yer TNT yapıyor. Tamam dede bu kadar yeter de artar. Vallahi bilgisayarımız çökecek ya. <laughs> Sen çık. Sen yukarıya doğru çık. Ben de şöyle TNT'leri koyarak çıkayım. Dede ateşliyorum o zaman. Dede sen şimdi uçağa geç. Geç geç geç. Ben hemen patlatacağım. Hemen koşacağım. Sen uçağı hazırla iyice. Tamam direkt gideceğiz. Hadi bakalım bismillah. Aa vallahi yaktım. Aa dede. Dede uç uç uç. Lan oyunum kasıyor. Uç dede. Aa! İşte bu be. Vallahi içlerinden geçtik be dede.
Torun vallahi intikam dedim böyle olur işte. <laughs> Ulan ya.
Ya dede ne yapıyorsun? Dede güzel sür şu uçağı.
Tamam torun tamam ya. Vallahi zengin de olduk oğlum. Bir sürü elmasımız oldu lan. <laughs> Oh be. İyi ki de kaçırılmışız ha. İyi ki de hapsetmişler bizi. Vallahi baksana zengin olduk.
Dede sen bir şu uçağı düzgün sürsene ya.
Ya tamam torun sürüyorum işte.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak izleyebilirsiniz. Gerçekten çok efsane videolardı. Hadi arkadaşlar hemen tıklayın tıklayın tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Cerenimo.